Yok.
Ödleri patlıyor. Türkiye ile alakalı hiçbir bakan...
Şu anda başladı hocam.
He? Heh, tamam.
Başladı.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Ulumul Kur'an'dan biliyorsunuz Kur'an'daki münazara ve cedel çeşitlerini okuyorduk. Bugün onun kısımlarını okuyacağız. Enva'un min munazaratil Kur'ani ve edilletuhu. Kur'an'ın münazaralarından çeşitler ve onun delilleri. Yani ne gibi delil kullanıyor? Evvelen A. Ma yetkuruhu Teala, Allah'ın zikrettiği Kur'an'da minel ayatil kevniye, kainatla alakalı deliller. El makruneti bin nazari ve tedebbüri, yani akli düşünmeye ve e, tefekkür etmeye, yani tefekkür etmeye bağlı.
Hmm.
Niçin? Lil istidlali ala usulil akaidi. İman esaslarını na delil getirmek için. Mesela ke tevhidihi subhanehu fi uluhiyeti. Mesela uluhiyette Allah'ın tevhidi hakkında. Vel imani bi melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri. Yani meleklere, kitaplara, peygamberlere ve kıyamet gününe iman gibi bunu ispat etmek üzere. Ve hâzâ nev'u kesîrun fil Kur'ani. Bu çeşit Kur'an-ı Kerim'de çoktur. Mesela feminhu kavluhu Teala Ya eyyuhen nâsu ubudu rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Ey insanlar! Sizi yaratan ve sizden öncekileri yaratan Allah'a ibadet ediniz ta ki takva sahibi olasınız. Şimdi ta felâ tec'alû lillahi endâden. Allah'a şirk koşmayın. Ve entum ta'lemûn. Bile bile Allah'a şirk koşmayın. Bu ayette açıkça münazara. Başka bir ayet ve kavlihi Teala ve ilahukum ilahun vahid. Sizin ilahınız tek bir ilahtır. La ilahe illa huve'r-rahmanur rahim. Ondan başka bir ilah yoktur. O Rahman ve Rahim'dir. Ta le ayati li kavmin yakilun. Yine Bakara suresindeki o kısma kadar. B şıkkı ise ma yeridu bihi alel husum. Ma yuraddu bihi alel husum. Yeridu değil. Yani karşı, yani görüştekilere karşı reddiyeler. Ve yulzimu ehlel inadi. Ve e, inatçıları ilzam eder, susturur. Ve lihada bu çeşit münazaranın da suverun muhtelifetun farklı şekilleri var.
Minha biri takrirul muhatabi. Yani muhataba ispat etmek. Bir tarikil istifham, soru yoluyla. Mesela efillahi şekkun fatiris semavati vel ard. Buna istifham-ı inkari diyoruz. Gökler ve yerin yaratılışında yaratıcısı olan Allah'ın varlığında şüphe mi var? Mesela yani yok manasına bu. Takrir dediği o. Anil umur, öyle işlerden ki elleti yusellimu bihel hasmu, hasmın da kabul ettiği şeyler. Ve tusellimu bihel ukulu, aklın da kabul ettiği. Hatta ya'terife bima yunkiruhu, ta ki inkar ettiğini itiraf etsin. Bu daha farklı verdiğimiz misalden. Mesela kel istidlali bil halki ala vücudi halikin fi misli kavlihi teala. Şu ayetlerde görüldüğü gibi Halik'in varlığına mahlukun varlığıyla delil getirme. Mesela diyor ki em huliku min gayri şeyin em humul halikun. on dokuz tane em var burada. Yani sözlerdeki Bediüzzaman'dan okumalısınız bunun manasını. Nasıl bunu münazara şeklinde anlatıyor. Yani onlar hiçbir şeyden mi yaratıldılar yoksa kendileri mi halikler? Böyle on dokuz tane şey geliyor. İlâ kavlihi subhanallahi amma yüşrikun, Tur suresinde. Şirk koştuklarından Allah'ı tenzih ediyoruz diyor. Bir başka şey yolu el istidlalu bil mebdeyi alel maad. Bu çok meşhur. Yani ilk yaratılışla ikinci yaratılışa delil getirme. Hani men yuhyillezî men yuhyi neyse bak unuttuk yine. Men yuhyil izâme ve hiye ramîm. Soruyor kafir. Bu kemikler çürümüşken kim ihya edecek? Kul yuhyihellezî enşâhâ evvele merre. İlk defa kim yarattıysa yok da o inşa edecek. <laughs> İhya edecek. Harika bir cevap. Kekavlihi Teala. Mesela şu ayet gibi. Efe'ayînâ bil halkil evveli. Yani onlar bizim birinci yaratışta yorulduğumuzu mu zannediyorlar ki? O kadar tatlı bir ayet ki bu. Yani biz yani birinci mahluk yaratışta yorulduk mu ki? Fehum belhum fi lebsin min halkin cedid. Yeni yaratılışta onlar şüphe içindeler o ahmaklar. Sanki biz birincide yorulduk mu ki yani aşağı ikinciyi yapamayalım. <laughs> Ve kavlihi eyahsebul insanu en yutrake suda. İnsan böyle başıboş terk edileceğini mi zannediyor? Elem yekun nutfeten min meniyyin yumna. Fışkıran bir meniden ibaret değil miydi o? Sümme kâne alakaten fehalaka fesevva. Sonra bir kan pıhtısı oldu da sonra Allah onu yarattı, mahluk suretini verdi ve tesviye etti. Feceale minhu zevceyni zekere vel unsa. Yani erkek ve kadın yarattı ondan. Eleyse zâlike bikadirin alâ en yuhyiyel mevta. Bütün bunları yapan ölüleri ihya etmeye gücü yetmez mi?
Ve kavlihi felyanzuril insanu mimmen hulik. İnsan neden yaratıldığına baksın. Hulika min ma'in dafik. Fışkıran bir sudan yaratıldı. Yahrucu min beynis sulbi ve teraib. İnsanın sırtı, anlatı, beli ve şu eklemleri arasından gelen, hani insanın o nutfesi oradan geliyor. İnnehu ala rec'ihi lekadir. Elbet bunu geri yeniden yaratmaya kadirdir. Ve misluhu, tıpkı bunun gibidir. El istidlalu bi hayatil ardi bi gayri mevtiha. Yani öldükten sonra yeryüzünün ihyası ile delil getirme. Bil ispati alel hayati ba'del mevti lil hesap. Hesap görmek üzere ölümden sonra hayat olacağını ispat için yeryüzünün ölümden sonra hayatıyla delil getiriliyor. Ke kavlihi mesela ve min ayatihi, onun delillerindendir Allah'ın varlığının, birliğinin. Enneke teral arda haşiaten. Bakarsın ki yeryüzü Allah'a saygın bir şekilde emir dinliyor. Feiza enzelna aleyhel ma'e ihtezzet ve rabet. Yeryüzünün üzerine suyu, yağmuru indirdiğimiz zaman harekete geçer ve şey yapar, biter, bitiriverir. İnnellezî ehyâha, yeryüzünü böyle her kıştan sonra baharleyin ihya eden Allah lemuhyil mevta. Ölüleri de ihya edecektir. Gördün değil mi münazaraları? Başka bir misal. İptalu da'vel hasmi bi isbati nakidiha. Tam tersini ispat ederek karşı, Kur'an'a karşı koyanların iddialarını iptal etmek. Kekavli Teala, şu ayet çok güzel. Kul men enzelel kitâbellezî câe bihi Musa nuran ve huden linnâs. İnsanlar için mutlak hidayet ve nur olan Musa'nın getirdiği kitabı kim indirdi? Tec'alûnehu karatîse. Onu siz parça parça kağıtlar halinde yapıyorsunuz. Tübdûneha, bir kısmını gizliyorsunuz. Ve tuhfûne, şey yani açıklıyorsunuz bir kısmını. Ama ve tuhfûne kesiran, çoğunu da gizliyorsunuz. Yahudilere diyor. Ve ullimtum mâ lem ta'lemû entum ve âbâukum. Siz ve babalarınızın bilmediği çok şeyler size öğretildi. De ki kim bu indiren? Cevap veriyor. Kulillah. Elbette ki Allah'tır. Sümme zerhum. Bırak onları. Fi havdihim, daldıkları küfür deryasında gebersinler. Yel'abun, oynayıversinler. Daldıkları meseleler. Radden alel Yahudi. Yahudileri reddederek. Fîmâ hakâhullahu anhum. Allah'ın onlardan bir kavli şu sözle naklettiği meseleyi onlara karşı reddederek bunu söylüyor. وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Onlar Allah'ı hakkıyla tanıyamadılar. Niçin? Niçin? İzkâlu, işte bazen Kur'an-ı Kerim'de okurken böyle dilim sürçüyor. Bazen yani.
İthkalu, bu da şekerden kaynaklanıyor. İthkalu derler ki, dediler ki ma enzelallahu ala beşerin min şey. Allah insanoğluna bir şey indirmemiştir. Dördüncüsü de es-sebru ve taksim. Anlatabildim mi? Sebr demek önce sayıp dökmek. Sonra da o sayıp dökülenleri ayrı ayrı taksim etmek. Mesela diyoruz ki sayı ya çifttir ya tektir. Ey beş şeydir, bölünemediğine göre, bilmem ne olduğuna göre şudur, budur, bu. Sabır ve taksim dediği bu. Kardeşim birkaç ihtimal var. Olmayan ergi metodu diyebiliriz buna. Olmayan ergi metodu. Sayıyorsun, şu olmaz, bu olmaz, bu olmaz, öyleyse budur. O. Bir hasril evsafi, yani vasıflarını indirgiyorsun belli noktalara. Ve iptali en yekune vahidun minha illeten lil hükmü. Bunlardan hiçbirinin hükme gerekçe teşkil etmediğini iptal ediyorsun. O zaman geriye hakikat kalıyor. Anladın? Mesela kekavli Teala semaniyete ezvaç, yani sekiz çift bu Sure-i En'am'da. Minel ba'ni ithneyni ve minel ma'zi isneyni. Allah Allah. Yani e, kuzudan iki çift, e, keçiden de iki çift. Yani hı. Kul âzzekereyni harrama emil unseyeyni. Söyleyin. Çünkü onlar geçen <laughs> bir yerde şey dinliyorum. Nedir? Ee, ezan duasını. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil kâime. Şimdi onu okuyor adam. Vesile diyecek. Vasile dedi. Epey güldüm ben kendimle. Vasile demek kulağı kesilmiş inek demek. Veya hayvanlar demek. Şimdi bu Araplar inşallah En'am suresini okurken göreceğiz. Belli şeyleri beş altı grup hayvanı kendilerine haram kılmışlar. Bir kısmını dişileri bilmem erkeklere haram, bir kısmını kadınlara haram. Böyle yani manyakça adetleri var Arapların. O meseleyi anlatıyor. Yani ayrıntıya giremeyiz. Kul âzzekereyni harrama emil ünseyeyni. Yani söyleyin bakalım acaba erkekleri mi <laughs> yoksa dişileri mi? Hangisini haram kıldı bakalım Allah? İnna Allahe la yehdil kavme zalimin. Anla, uzun bir ayet bu. Yani hmm. vasile ile vesile bir harf farkı neler yapıyor? Birisi kulağı kesik hayvan demek. <laughs> Veya ne bileyim işte kuyruğu mu kesik, kulağı mı kesik, birbiriyle karıştırıyorum onları. Biri de vesile demek. Bizim bildiğimiz vesile. Neyse.
Beşinci de ifhamul hasmi, muhatabı susturmak ve ilzamuhu, yani şey yapmak yani, yenmek. Bir beyani şöyle bir açıklamayla enne müddeahu ileri sürdüğü iddiası yulzimuhul kavle bima la ya'terifu bihi ahadun. Kimsenin kabul etmeyeceği bir sözü gerektiriyor demek. Anladın mı? İşte bu münazara ilmi yani. Ke kavli Teala şu ayet gibi. Ve cealu lillahi şurakâ'el cinni. Allah Allah. Yani cinnileri Allah'a şerik kıldılar. Halbuki ve halakahum. <laughs> Allah onları da yaratmış. Ve harakû lehu benîne ve benâtin bi gayri ilmin. İlimsiz olarak haşa Allah için oğlanlar ve kızlar uydurdular. Hani haraku demek uydurmak demek yani. Ha. Şimdi Subhanahu ve Teala amma yasifun. O vasfettikleri şeyden Allah'ı tenzih ve takdis ediyoruz. Bedi'us semavati vel ard. Bütün yerleri ve gökleri yoktan var eden Allah'tır o. Enna yekunu lehu veledun. Nasıl onun çocuğu olur? Ve lem tekun lehu sahibetun. Eşi de olmadı ki onun. Ve halake kulle şeyin. Her şeyi yaratan o. Ve huve bi kulli şeyin alim. Her şeyi biliyor. Allah Allah. Fenefa ettevellüdü anhu. Haşa Allah'ın çocuk doğuracağını nefyetti. Niçin? Limtinâ'i tevellüdü min şeyin vahidi. Yani tek bir şeyden değil mi? Çift olmadan <laughs> doğmaz bir şey. Ve enne tevellüde doğum innemâ yekûnü min itneyn. İki kişiden olur. Erkek ve kadın. Ve huve subhanehu. Halbuki Allah la sahibete lehu. Eşi de yok. Ve eydan ayrıca fe innehu halaka kulli şeyin. Allah her şeyi yarattı. Ve halakahu li kulli şeyin yunakidu ve halkuhu li kulli şeyin. Her şeyi yaratması demek yunakidu en yetevellede anhu şeyun. Kendinden hiçbir şeyin doğmasını ne yapar? Nakseder, çürütür. Ve huve bi kulli şeyin alimun. Her şeyi biliyor. Ve ilmuhu bi kulli şeyin. Her şeyi bilmesi yestelzimu en yekune failen bi iradetihi. Kendi iradesiyle her şeyi yapıyor olması demektir. Fe inne şuure, çünkü irade ve şuur farikun beynel faili bil iradeti ve faili bit tabi'i. Tabii olarak yapanla iradeyle yapan arasını fark eder. Feyemteni'u ma'a kevnihi alimen. Allah hem alim olacak, bununla beraber imkansızdır. En yekune kel umuri tabi'iyyeti lleti yetevelledu anhel eşya'u bila şuur. Şuursuz olarak eşyanın kendisinden doğduğu tabii şeyler gibi olması mümkün değil. Her şeyi biliyor. Kel harri vel baridi, sıcak ve soğuk gibi. Fela yecuzu, o zaman caiz olmaz. İdafetul veledi ileyhi.
Yani ona evlat izafe etme. Aşağıya bak. Diyor bu fıkra İbn Teymiye'nin Kitab-ı Red Alel Mantıki'nin kitabından aynen alınmıştır <laughs> diyor. İşte İslam alemi böyle. Bunlar sayfa numarası da veriliyor. Eskiden de öyle. Ama şimdi sayfa numarası veriliyor. Ve hunâke envâ'un uhra minel cedeli kesîratun. Yani Kur'an-ı Kerim'de başka cedel, münazara çeşitleri var. Çoktur diyor. Ke münazaratil enbiyâi ma'a umemihim. Peygamberlerin kendi ümmetleriyle münazarası. Ev ferîkil mu'minîne ma'al münâfikin. Bir grup müminlerin münafıklarla. Ve mâ şâbehe zâlike. Ve buna benzeyen durumlar. Cezakumullahu hayran kesîra ve allemenallahu ilmen nâfi'a. El